Peşine Sıcak Nokta ekibinden Muratcan Öztürk düştü ve oldukça ilginç bir dolandırıcılık yöntemini sizler için araştırdı.
Araç kiralıyor, benzin istasyonlarına gidip ruhsatı rehin bırakıp depoyu dolduruyor. Sonra kiraladığı VIP taşıtı bir diğer kiralama şirketine rehin bırakıp otomobil alıyor. Kiraladığı araç çatışmanın ortasında tespit ediliyor. Cinayet masası polisleri araç kiralama şirketi sahibine bu araç sizinmiş, çatışmanın ortasında tespit edildi diye geliyor. Akıllara durgunluk veren dolandırıcılık olayının izini TRT Haber ekibi sürdü. Süreç tam olarak dolandırıcılık şüphelisi olan kişinin araç kiralama şirketine eşiyle gelmesiyle başladı. Evlilik cüzdanını gösterdi. 2 günlüğüne beyaz bir VIP araç kiraladı. Ancak kira süresi dolmasına rağmen aracı geri getirmedi.
Biz bu arkadaşla yaklaşık 3 gün 4 gün telefonla görüşüyoruz. Bir gün kardeşiz, bir gün düşmanız. Bir gün kardeşiz, bir gün düşmanız bu çocukla.
Araç gelmeyince şirket yetkilileri olayı polise intikal ettiriyor. Öte yandan da araya sanığı tanıyan kişileri devreye sokuyorlar. Baskılara dayanamayan dolandırıcılık şüphelisi araç sahipleriyle ilginç bir teklif sunuyor.
Ben dedi sizin arabanızın ruhsatının yerini söyleyeceğim. Nerede dedik? Şu hesaba dedi 800 lira para yatırırsanız arabanızın ruhsatının yerini ben size söylerim.
Şirket yetkilileri dolandırıcılık şüphelisinin söylediği benzin istasyonuna aracı almak için gidiyorlar.
Firma çalışanları akaryakıt istasyonuna gittiklerinde şaşırtıcı bir durumla karşılaştılar. Aslında şahıs ruhsatı rehin bırakarak aracın deposunu doldurmuş ve kayıplara karışmıştı. Bu yüzden de araç sahipleri ruhsatı alabilmek için yakıt parasının tamamını kendileri ödemek zorunda kaldılar.
Firma sahipleri ruhsatı kurtarıp savcılığın yolunu tutuyor. Ancak suç duyurusunda bulundukları esnada bu kez de bir çatışmanın baş şüphelisi haline geldiklerini öğreniyorlar.
Savcının yanındayken ofisimize cinayet masasından ekipler geliyor. Bize diyorlar ki Koray Getin kim? Benim diyorum. Sizin arabanızla dün akşam Gazi Mahallesi'nde bir çatışmaya girildi. Bir insan vuruldu. Biz sizi arıyoruz. Bu araba sizin mi? Evet bizim ama bizim arabamız çalındı. Biz şu an savcının yanındayız ve suç duyurusunda bulunuyoruz. Tabii işin rengi orada anlaşılıyor.
Sonradan anlaşılıyor ki dolandırıcılık şüphelisi bir başka kiralama firmasının aracını da aynı şekilde çalıyor. Polis ikinci aracın yerini tespit edince baskın yapıyor ve olanlar oluyor.
Akreplerle, tomalarla polis operasyon düzenleyerek aracı oradan çıkarıyor. Eski aracı, bizden daha önceki alınan aracı. Araba tabii delik deşik, çatışarak çıkarılıyor.
Döndükten sonra kendi arabasını pert olarak alıyor. Koray dedi sizin arabanız da buradaydı. Çatışmanın içindeydi. Benim arabamı aldık, senin arabanla kaçtılar dedi.
Diğer firma sahibi aracı hurdaya dönse de kurtarmayı başarıyor. Ancak asıl mağdurun arabasındansa hala ses seda yok. Bu sırada yeni bir gelişme daha meydana geldi.
Şahıs kiralama firmasıyla bir kez daha irtibat kurdu. Eğer aracınızın yerini öğrenmek istiyorsanız hesabıma 800 lira daha gönderin dedi. Parayı aldıktan sonra da Fethiye Ölüdeniz yakınlarında bir noktayı işaret etti. Araç sahipleri hemen uçağa atlayıp bölgeye gittiler. Ancak bu kez de başka bir sürprizle karşılaştılar.
Araçları bir kiralama firmasının önünde bulunuyor. Zanlının aracı rehin bırakarak söz konusu firmadan başka bir otomobil kiraladığı ortaya çıkıyor.
Ben bu arabayı buraya bırakayım. Bana binek bir araç lazım. Bu araç çok yakıyor. Benim eşim de karım da rahatsız, doktora götürmem lazım. Bunu vereyim, parasıyla sizden bir araba alayım diyor.
Üçüncü kiralama firması sahibi neye uğradığını şaşırıyor.
Sizden dedik para istedi mi? Evet dedi, 800 lira verirsen arabanın ruhsatını yerini söylerim dedi. İstanbul'a dönerken Antalya çıkışında benzin bitiyor. Bir benzin istasyonuna giriyor. Ruhsatı rehin bırakıp deposunu fulluyor. Dedik ki güzel kardeşim 800 lirayı yatır, ruhsatını al en azından. Bu sefer arkadaş dedi ki sen de mi onlardansın? İnanmak istemiyor.
Şahıs üçüncü araçta İstanbul Dolmabahçe'de kaza yapıyor. Yakalanıyor ve yargılama süreci başlıyor. Ve bakın nasıl bir savunma yapıyor.
Çalacak olsam neden parasını vereyim baştan diye. Para ihtiyacım olduğu için de ruhsatın yerini söylerken kendisinden borç rica ettim. O da bana gönderdi.
Peki akıbeti ne oldu?
Müthiş bir suç makinesi. İlk işlediği suç biz değildik ama sondan bir iki önceki suç en azından bizimkisi oldu. Sonrasında yakalandı. Yargılama süreci sona erdi. Güveni kötüye kullanma suçundan dolayı kendisi ceza aldı.